Zeynep Hanım, kepçeyi aradın mı? Kepçeyi. Bizim mi araç? Tamam, gel.
Beri ağacın çatırdıklarını duyuyoruz biz. Bundan önce de yöneticiye haber verdik. Alakadar olmuyor. Yukarıda bir üst katta kadın var. O da alakadar müsaade etmiyor. En üst katı. Biz buradan görüyoruz birinci kat olduğumuzdan dolayı. Ve burası çocuk geçme yeridir. Yani bebeklerin geçtiği bir caddedir. Araba çok seyrek geçer. Ama bu tehlikeyi çok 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 4 sene önce gördük ve 4 senedir mektup yazıyoruz, cevap alamıyoruz. Dedik böyle bir ağaç var, çok büyük tehlike arz ediyor. Yöneticimiz de alakadar olmuyor, lütfen siz alakadar olun. Çok büyük tehlike arz ediyor dediğimiz halde hiç kimseler alakadar olmadı. Dünden bir bey gördü bunu. Oğlum biliyor, şu mavili. O haber vermiş ağaç çıtır diyor diye. Ve demiş yanlanıyor filan demiş kimse. Sonra ben çıktım. Biraz yanlanmıştı ama kimse yok ki tabii, koca ağaç. Derken efendim bu dalları dolayısı bakın gövde dalları çekmeyecek hale geldi. Bakım yok. Söylüyoruz, kimse alakadar olmuyor. Bir gövde kendinden daha çok ağaç dalları varsa o ağaç yıkılır.